Merhaba, ben Edip. on iki Ocak iki bin yirmi bir Halis Bayancuk, Bayancuk adında bir genç var. Kara sakallı böyle. Ee, Ebu Hanzala takım şeyini kullanıyor, takma adını. Ebu İbni olunca böyle birdenbire kutsallaşıyor. Kendisine hoca dedirtiyor falan. Ee, zeki birisi. Ama maalesef beyni e, dogmalarla, virüslerle iyice maalesef e, şey edilmiş, işgal edilmiş, e, düşünme mekanizması tahrip edilmiş birisi. E, beni şeyden eleştiren, hatta hakaret ve iftira eden bir video yapmış, belki birkaç video. E, bunu az önce gördüm, geçmişte de gördüm, pek ciddi almadan baktım adam iftira ediyor, havalara giriyor. Kendisi tipik bir müşrik. Şöyle şeyine bakalım. Burada birazdan onun videosundan onu konuşturacağım. Kendisi Selefi melefi ama Sünni bir müşrik. Bütün Sünniler gibi şeydir. Yani İşid'in yaptıklarının hemen hemen hepsine iman etmiş ve ellerine geçerse Cübbeli'den bir farkı yok açıdan. Cübbeli gibi kölecidir bu. Cübbeli gibi cariyecidir bu. Cübbeci gibi pedofiliyi sünnetleyen birisidir. Haşa Ayşe'nin yaşını altı yaşında, Muhammed Peygamber elli üç yaşındayken evlenmiş, işte nikahlanmış, dokuz yaşındayken yatağa girmiş. Bunu sünnetleyen birisidir. Ee, mürted öldürülür, cübbeci gibi, o da cübbeli gibi, o da mürtedin öldürülmesi, yani dinden dönen varsa mafya gibi öldürülür şeklinde. Namaz kılmayan dövülür, öldürülür, müldürülür. Kadınlar ikisi de cübbeli gibi, kadınlar çuvala sokulur. Tabii bunlar Mekke müşrikleri, birçok şeyi Mekke müşriklerinle aynısının tıpkısı. Allah'ın haram etmedikleri nice şeyleri bu haram eder. Uyduruk hadislerle, İbni falan, Ebu falan yoluyla, cübbeli gibi. İşte kılı mılı falan sünnetler, bu gibi şeyleri. Ölüm cezası mesela şey, rejim cezası iftirasını kabul eder cübbeli gibi. Ee, sünnetleme, münnetleme, bütün bu felaketlerin yüzde doksan dokuzunda cübbeliden bir farkı yok, İŞİD'den bir farkı yok. Aynı şey. Bütün Sünniler böyledir. Ee, Allah'ın ayetlerini inkar eder, nasih mansuh palavrasıyla işte şu ayet şu ayetin hükmünü neshetmiştir. Yani bu ayet burada ama hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Çünkü onların kafalarında Kur'an'da çelişkiler vardır. Çelişkili ayetler bir sonra inen bir öncekini neshediyor. Hatta hadisler bile ayetleri nesheder diye inanırlar bunların Hanefi versiyonu falan.
Bütün şeyleriyle bir şirk şeyinde Allah'ın hükmünü yeterli görmez. Muhammed'i şeriatın, dinin sahibi yapar. Muhammed yaparken Muhammed adına Muhammed'e en büyük hakaretleri iftira eden e, hadis palavracılarının, üreticilerinin uydurduklarını Allah'ın hükmüne ortak koşar. Fela yüşrik bi hukmi rabbihi ahaden inil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır. Buna itiraz eder. Allah'ın hükmü yerine Allah artı Muhammed artı falan filanın hükmü diye. Ondan sonra la ilahe illallah deyip nokta koymaz. İlla şehadete Muhammed'in ismini ekler. Kelime-i tevhidi, kelime-i tesniyeye çevirir. Bütün bu şirklerine rağmen, bütün bu saydıklarım hepsi Allah'a şirktir. Yani insanların uydurduğu hükümleri, insanların e, haramlarını, helallerini Allah'a isnat edip kutsamak şirktir. Yalanları, palavraları kutsamak şirktir. Şirkin en dibinde, en pisliğinde sürünürken tevhid, mevhid, ben tevhid eriyim falan diye de havalar atar. Şimdi bununla ilgili Homo Macatus diye bir şeyim var. Daha önce şu
Ben Edip iki Mayıs.
şimdi, şimdi neyse.
O adı nedir bu derneğin?
Şimdi Homo Macatus'ta sanıyorum o da vardı. Yani bunların dininde e, oruç bozma ile ilgili bir sürü kitaplar falan yazmışlar. <laughs> Tabii şey, e, tuvalete gitmekle ilgili, yıkanmakla ilgili, kıç yıkamakla alakalı falan bir sürü en böyle e, şey taharet babı en böyle şeydir yani temizleme falan diyor ya, dünyanın en pis insanları da oluyorlar bu arada. Temizleme diyor. Üç taşla yıkayacak şey, kıçını temizleyeceksin işte. Temizleme dediği odur. Yani <laughs> inanılmaz şeyler ya. Neyse bunlar işte kıçını böyle şey yıkamayacaksın. Abartılı yıkamayacaksın. Çünkü kıçını abartılı yıkarsan işte İbn falan Ebu falana göre orucun bozulabilir. Çünkü oradan su içebilirsin diyorlar. Onun için homo macatus dedim. Yani ayrı bir tür olması lazım. Normal insanlar kıçlarından su içip oruç bozmuyorlar. Bunlar bozuyorlar. Kitaplarda, fıkıh kitaplarında detaylı olarak bu anlatılır. Şimdi bu adam bir de kahraman havalarına giriyor böyle. Kahraman havası. İftira ediyor. Ben onu ispiyon etmişim. Yalan söylüyor, iftira ediyor. Ondan sonra bir de bizim tartışmadan kaçtığımızı söylüyor. Yine iftira ediyor, yalan söylüyor. Ben dürüst birisi zannediyordum, biraz saygı duyuyordum. Ama kesinlikle o saygı da kayb- kayboldu. Çünkü yalan söylüyor. Tam tersine defalarca tartışmak istedim. Defalarca hatta videolarımda ona çağrıda bulundum.
Her zaman için hazırım, her zaman için demeyeyim de bazen meşgulüm, bir toplantı şeyi olabilir ve da hasta olabilirim ama yani normal e, sağlığım olsa, önceden haber verse, buyursun kendi kanalında bir canlı yayında Edip gelsin desin. İnşallah o zaman da o canlı yayına kendi şeyine çık, onun e, kanalına çıkarım veyahut da herhangi bir canlı yayında benim kanalıma çıksın. Benimle iletişime geçen binlerce insan var. Benimle iletişime geçmek çok kolay. Rahatlıkla e-mail ile iletişime geçebilir. Veyahut da üçüncü bir karar, ikimizi de tanıyan birileri der ki Edip al işte, Edip hazır, ben hazırım, buyursun benimle irtibata geçin. Ben onunla tartışmaya her zaman için hazırım, meydan okuyorum ama utanmadan iftira ederek bizim kaçtığımızı, kendisinin böyle tartışmaya açık olduğunu falan söylüyor. Seni gidi seni, seni gidi seni zındık. <laughs> Zındık. <laughs> Yani öyle uyduruk kahramanlıklar. Ben kimden, hiç kimsenin tartışmasına kaçmış değilim. Tam tersine. Hayatım boyunca demeyeyim de Kur'an'ı, sadece Kur'an'ı şey ettiğimden sonra hiçbir tartışmadan kaçmamışım kardeşim ya, tam tersine. Hadi buyur Hodri meydan. Hasan Bayuncuk. Bayancuk. Ebu Hanzala, Hanzala'nın babası. <laughs> Çocuğuna Hanzala ismi. Hanzala ne demek ya? Hanzala, Hanzala, Hanzala. Neyse. Ee, yani kendisine Arap ismi vermekle bir şey değil. Yani bir Arap şeyi, özentisi. Müslümanlıkla Arap Arap e, ırkçılığını, milliyetçiliğini karıştırmış bir gariban, zavallı. Acıyorum. Yani o zekasını kerşeyi doğru düz bir şeyde kullansa, o hurafe, çelişki dolu kitaplar arasında taklalar atarak kendisine iman etmiş bir grup zavallıyı bulmuş, müridi bulmuş, mukallidi bulmuş, onlara hikaye anlatıyor. Kendi hayatını da tehlikeye sokuyor. Onların da hayatını tehlikeye sokuyor. Ama bu arada bana hava atması şurada. Ben hepsini göstermeyeceğim. Çünkü benim bir de bu adamla bir şeye tutuyor. Böylece aklınca üçkağıtçılık yapıyor. Beşkağıtçılık yapıyor. Ne alakan var?
İşgüzarlar işlerine gelmeyen bir şeyi duyduklarında hemen götürüp gambazlıyorlar.
Bak. Bir saniye. Bir saniye, sesi kesildi ya. Yanlış düğmeye bastım tam yerinde. Baştan şey değil.
İşgüzarlar işlerine gelmeyen bir şeyi duyduklarında hemen götürüp gambazlıyorlar. Veya bazı hocalar özellikle böyle bazı hocalar özellikle böyle gambazcı hocalar var. Hani eskiden kralların soytarıları vardı. Kralı güldürmek için, kralı keyiflendirmek için takla atardı, komiklikler yapardı. Türkiye'de de öyle ekranda medya yüzü olan şaklaban hocalar var. Bunlar siz farkında değilsiniz, bizi sürekli şikayet ediyorlar. İşte falan
Ben onu hiçbir vakit kimseye şikayet etmedim.
Yalan söylüyor, iftira ediyor utanmaz herif. Tam tersine cezaevi girdiği, cezaevine içeri sokulduğu için üzüldüm bu konuya. Kuytul konusunda da bunlar cezaevine sokulmaması lazım. Çünkü sadece fikirlerini, inançlarını, şirklerini, münafıklarını, ikiyüzlülüklerini, yalanlarını konuşuyorlar. Eyvallah. Yalancı olmakla, Allah'a iftira etme konusunda, peygambere iftira konusunda serbestler. İstedikleri yalanları anla, dini olarak insanlara anlatabilirler. Bu konuda özgürler. Yani şeytanın şeyini yapıyor. Şeytan adına hani şeytanın uydurduğu bir tevhid şeyi var, onu anlatıyor. Tevhid diyor ama yaptığı bütün dini şirk. Bunu kendisiyle tartışmaya hazırım, buyursun. Öyle muvahhid havalarına giriyor ya. Aynı Mekke müşrikleri de kendilerini muvahhid zannediyorlardı. Vallahi Rabbina ve ma kunna müşrikin diyorlar. E vallahi Rabbimiz biz müşrik değildik diyorlar. Onlar İbrahim'in yolunda olduklarını iddia ediyorlardı. Bir tek şeyde birkaç noktada Cübbeli'den farklı, işte şefaat konusunda, ölülere tapınma konusunda o konuda iyi. Yani bir fark o var. Ama birçok konuda şirke giriyor. Falanca İbnü'nün, Ebu'nun palavralarını Allah'a iftira ediyor. Din yapıyor. Allah'ın haram etmediğini haram ediyor. Allah'ın ayetlerini inkar ediyor o kitaplar için. Nasih mensuh şeyleriyle. Yani şirkin dibinde ama ondan sonra bakıyorsun havalara giriyor.
Falanca yerde diyorlar işte bazıları çıkmış müthiş bir şekilde örgütleniyorlar, herkese kafir diyorlar. Adam ne yapmaya çalışıyor?
Ve bana göre bütün Sünniler potansiyel IŞİD'dir. Çünkü aynı uyduruk dine, aynı şirk dinine iman ediyorlar. Bütün mesele zaman meselesi, imkan meselesi. Sadece sen değilsin, Cübbeli de İşid. IŞİD'in bir tek şeyden Cübbeli'nin, o Nakşi tarikatlarının veyahut da Sünni dininin, Diyanet'ten bir tek farkı, ellerine imkan geçti, o imkanı kullandılar ve bir de şeye tapınmıyorlar, hani ölülere, kılamıla tapınmıyorlar. Onun ötesinde her konuda, en önemli konularda aynısının tıpkısı. Kadın düşmanlığından tut insanları katletmeye kadar. Kölecilikten tut rejime kadar.
Adam birilerine haber veriyor. Bak dikkat edin ha. Falanca semtte birileri var, adamlar örgütleniyorlar. İnsanlara tevhidi anlatıyorlar. Bütün semte yayılmışlar.
Tevhidi.
Nereye baksan onları görüyorsun.
Ben öyle bir şey söylemedim. Bak karıştırıyor. Telbis yapıyor. Beni onlarla karıştırıyor.
Utanmaz herif.
Bir başkası çıkıp konuşuyor. Bu İşid kafasıdır
Ama bu, bunu demek de nedir? Bir kere yani <laughs> içinde bulunduğu devlet senin gibi o da müşrik bir devlet. Yani iş mi yani? Birbiriniz aynısını tıpkısı al. Vur birbirine.
diyor. Bu İşid kafasıdır diyor. Evet, bunlar belki bugün İşid değiller diyor ama bu IŞİD kafasıdır.
Eren Erdem'i gösteriyor. Eren Erdem'i.
Siz bugün bunlara engel olmazsanız diyor, yarın bunlar da İşid gibi yapacaklar diyor. Birilerinin dikkatini çekiyor. Yani bak bakın ha, burada tehlike
Eren Eren Erdem'i de hedef gösteriyor. Belki de Eren Erdem onu hedef gösteriyor. Eyvallah.
var. Bu adamlara dikkat edin. Yürek yok çünkü adam değiller.
Ha.
Adam değiller.
Adam değiller.
Adam değiller.
Bak. Şimdi dinleyin. Bak.
Adam olan adam hüccetin karşısına hüccetle çıkar. Yüreği olan adam, davasına hak olduğuna inanan adam hüccetin karşısına hüccetle çıkar. Gelir der ki kardeşim siz bu ümmeti sapıklığa çağırıyorsunuz.
Aynen.
Siz bu ümmeti dalalete çağırıyorsunuz.
Defalarca dedim. Evet. Sen bu ümmeti dalalete çağırıyorsun. Sen bu ümmeti şirke çağırıyorsun. Sen bu ümmeti zulme çağırıyorsun. Bu ümmeti kan dökmeye çağırıyorsun. Bu ümmeti köleliğe çağırıyorsun. Bu ümmeti abedet tağut, tağutların abdi kölesi olmaya çağırıyorsun. Sen bir tağutsun. Haddini aşmış, Allah'a iftira eden, kendi heva hevesini veyahut da İbnü'nün, Ebu'nun heve heveslerini, palavralarını Allah'a iftira eden bir tağutsun. Haddini aşan bir tağutsun diyorum. Evet, sadece bunu demiyorum. Buyur, tartışalım hüccetle diyorum. Var mısın? Var mısın? Buyur, ne zaman istiyorsan. Ben birkaç gün arayla canlı yayın yapıyorum. Chat'e girenler, chat girenleri şeye alıyorum. Canlı yayına alıyorum. Hiç seçim meçim yapmıyorum. Hiç giren giriyor. Benim düşmanlarım da giriyor, dostlarım da giriyor. Ülkücüsü de giriyor, akıncısı da giriyor, A K P'cisi de giriyor, C H P'lisi de giriyor, H D P'lisi de giriyor, P K K'lisi de giriyor, İŞİD'çisi de giriyor. Görebilirsiniz. Geliyorlar, insanlar diyalog kursun. Kim olursa olsun. Hiç kimseden kaçtığımız yok. Onlar da bizden kaçmasınlar. Çünkü konuşabilmeliyiz. Kim olursa olsun. E sen de oraya girebilirsin veya sen, senin destekçilerinden birisi girebilir. Oradan gün alabilir. Hani bana ulaşma konusunda diyelim ki e-mail, telefon numaramı bulamazsınız ki bulan bir sürü böyle şeyci var. E, nedir? E, Selefi, melefi var, sünni var. Beni arayan e-maille falan. Hani Edip cevap vermiyor diye yalan da söylemenize şey yok. Çünkü ben açık bir insanım. Böyle seçmeden canlı yayına şey veren, Zoom programının katılımını veren, hem de lobide seçim yapmadan geliyor olduğu direkt olarak lobisiz mobisiz orada Zoom'da takılmadan o dileyen, dileyen gelebilir.
Onlardan birisinde birisini gönderebilirsin. Oradan gün alırız. Orada gün ve yer belirleriz. Hangi kanalda, hangi gün tartışmaya açığım. Var mısın? Var mısın? Utanmaz herif. Bir de öyle havalara giriyorsun he? Hem iftira ediyorsun hem de öyle kahramanlık havalarına gidiyorsun. Bak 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 bak. Devam ediyor. Veyahut da kendini ilan et. İlan et. De ki şu, şu günler hangi Edip sen hangi günde şeysin diye e, hangi günde şu, şu gün şu saat, şu gün şu saat bana üç tane ihtimal ver. Çünkü toplantım olur veyahut da ders zamanım olur. Belki o gün olamam. Veyahut da yol, yolcu olabilirim o zaman. Bana üç gün ve üç vakit ver. Türkiye'de akşam olmasını tercih ederim. Bir videoda ilan et. De ki bunlardan bana Edip bana üç günde beş günde bana cevap ver. Ben sana hatta video yaparım, ilan ederim dünyaya. Derim ki tamam, şu gün ve şu saatte senin önerdiğin şu gün ve şu saatte seninle buradayım ben derim. O zaman orada görüşürüz. Çünkü bu arkadaşlar iftirayı da at atıyor. Al işte Edip kabul etmedi diyor. Hatta diyor meydan oku okumaları lazım. Bizimle gelip tartışmaları lazım ama tartışmıyorlar. Vay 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 vay.
Biz halkımızın iyiliğini düşünüyoruz. Gelin oturun. Biz size anlatalım, yanlış yoldasınız der. Sizin yanlışınızı size anlatır. Sizi gambazlamaz. Sürekli bir şekilde sizi bir yerlere şikayet etmez. Kimdir peki bu kafirler?
Evet neyse. Ee, işte gördünüz yani böyle havalara giriyor. Ee, umarım kendisi hani ne bileyim yani belki de bir ihtimal belki de benim videolarımı e, ama o videolarımı işitmiş. Ee, belki de hani bir ihtimal vereyim, belki de benim videolarımda meydan okuyuşlarımı, herkesi tartışmaya çağrışlarımı belki de bilmiyor diyeyim. Yani o yönden adam da belki de öyle zannediyor olabilir. Edip işte bize böyle eleştiriyor ama bizi tartışmaya çağırmıyor şeklinde. Bu ihtimali vereyim. Buyur Aziz. Aziz Bayıncuk muydu neydi ya? Ee, ne Bayıncuk? Halis Halis. Ee, Ebu Hanzala, Hanzala, Hanzala. Ya bu Hanzala kelimesinin anlamını öğrenmem lazım. Yani büyük bir ihtimalle ismi putlaştırılmış bir sahabe ismi. Hanz, Ebu Hanzala. Ebu Hanzala deyince Bayıncuk adı çıkıyor. Ebu Hanzala kim? Ee, hep Ebu Hanzala hoca o ya <laughs> sahabenin adını çalmış. <laughs> Şimdi o sahabeyle ilgili bir bilgiye de ulaşamıyorum. Sahabe diyeyim bak, sahabe diye yazayım. Sahabe Sahabe arkadaş demek, yani Muhammed e, peygamberin arkadaşı. Müridi değil, mukallidi değil, sersemiti değil, arkadaş. Hmm. Hanzala İbni Amr. Ha, Hamzala İbni Amir. O adı Amr'in oğlu Hanzala. Bu da Ebu Hanzala diyerek onun babası <laughs> olduğunu iddia ediyor. Hanzala İbni Amr uh, was one of the companions of the Prophet Muhammad. He belonged to the Banu Aus tribe of, uh, of the Ansar. Ansar'danmış, Medine'denmiş. His father Ebu Amir was a Christian. However, it is known, it is not known was he really a Christian or otherwise. Hanzala's age was just twenty-four years when he was martyred in the Battle of Uhud. Uh, Uhud'da şehit olmuş bir uh, şeymiş, bir uh, sahabeymiş. Neyse, bu Hanzala, Hanzala eğer gerçekten öyle bir sahabe ise maşallah yiğit, cesur bir müminmiş. Medine'nin müşriklere karşı Medine'nin savunmasında Muhammed Peygamberle birlikte, birlikte olmuş. Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Güzel bir insan, yiğit bir insanmış. O insanın ismini elbette yani beni Rabbim bağışlasın, o adamın, o insanın ismiyle şey etmiyorum ama bir Arap ismi kullanmayı veya da bir sahabe ismi şey etmeyi hem de Ebu ile Mebu ile bir çeşit Arap kültürünü şey etmeyi doğru bulmuyorum. Evet, hani Hanzala ismini tak ama Ebu Hanzala, Hanzala'nın babası de. Hanzala'nın babası. Evet, çocuğuna acaba Hanzala ismi takmış mı onu da bilmiyoruz. Ya senin kendi bir de ismin var. İsmin de kötü bir isim değil ki. Halis, Halis ne güzel bir isim. Niye bu Hanzala diyorsun? Neyse. Bu tür özentiler ayrı bir şey ama konu bu değil. Konu ey güzel kardeşim, sevgili kardeşim, sevgili beyinsiz kardeşim, buyur tartışmaya. Allah'a iftira etmekten vazgeç. İnsanların uydurduğu hükümleri, hadisen yüfterayı, uyduruk hadisleri, lehvel hadis, bunları Allah'ın ehsenel hadis dediği